Bakan Özer, deprem bölgesine ilişkin yaptığı açıklamada bugün itibariyle tüm ilçelerde eğitim başladı. on ildeki öğrencilerimizin öğrenme kayıplarını telafi etmek için bir Ağustos bir Eylül tarihleri arasında telafi programı yapacağız dedi.
Önemli katkısını sağlayacağı bilinciyle her yer
Bugün itibariyle tüm ilçelerde eğitim başladı. on ildeki öğrencilerimizin öğrenme kayıpları telafi etmek için bir Ağustos bir Eylül tarihleri arasında telafi programı yapacağız. İkinci dönem notları düşükse birinci dönem notları geçerli olacak.
deprem bölgesinde Milli Eğitim Bakanlığı ilk günden itibaren eğitimi normalleştirmenin hayatı normalleştirmeye çok önemli katkısını sağlayacağı bilinciyle her yerde ve her şartta eğitim mottosuyla süreçleri yönetti. Yani ilk başlangıç günlerinde çadırlarda, konteynerlarda, bulduğumuz her ortamda, yani öğrenciyle öğretmenin buluştuğu tüm vasatlarda bu süreci yakinen takip ettik ve sonrasında da sağlam olan binalarda, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın sağlam raporu vermiş olduğu binalarda eğitim yapmak koşuluyla bölgedeki tüm illerimizde normalleşme süreçlerini hızlı bir şekilde devreye soktuk ve bugün itibariyle artık deprem bölgesindeki on ilde eğitim verilmeyen hiçbir ilçe kalmadı. Ben bu süreçte emek veren öncelikle tüm bakanlığımızın yakın çalıştığım çalışma arkadaşlarıma, il yöneticilerine, fedakar öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Tabii burada öncelik çocuklarımızın o travmayı atlatmasına katkı sağlamaktı. Yani amaç müfredata dayalı bir eğitimi istikrarlı bir şekilde sürdürmek değildi. Çünkü oradaki sizler de gittiniz, o bölgeyi biliyorsunuz. Ee, çocuklar en fazla etkilenenler, deprem ve olağanüstü koşullarda en fazla yaralanmaya açık olan çocuklar. Onun için o çocukları o ortamlara çekmeye çalıştık ve devam koşulunu çıkarttık, kaldırdık, zorunluluğunu kaldırdık ve özellikle L G S ve Y K S'ye yönelik olarak da çocuklarımızın stres yaşamamaları için ikinci dönem konularını kapsam dışına çıkarttık. Yani yapılabilecek tüm normalleştirme çalışmalarını yaptık. Diğer taraftan öğrencilerimizin öğretim materyallerini, yardımcı kaynaklarını tekrar bastırdık. Tüm kırtasiye malzemelerini tekrar verdik. Yani bakanlık tüm imkanlarıyla orada oldu. Ve e, tabii on altı Haziran'da eğitim öğretim tamamlandığı zaman öğrenme kayıpları ile ilgili ilave bir mekanizma üretmemiz gerekiyor. Bu on ildeki öğrencilerimize yönelik olarak. Ee, burada da geçen sene nasıl yaz okulları düzenleyip bilim, sanat, matematik ve yabancı dil ile ilgili öğrencilerimizi desteklemişsek, bu defa hem bunlara devam ettirirken diğer taraftan bu öğrencilerimizin e, öğrenme kayıplarına yönelik olarak da hazırlıklarımızı tamamladık. Yani bir Ağustos bir Eylül tarihleri arasında bu öğrencilerimiz tabii gönüllülük esasına dayalı olarak Eğitimle öğrenme kayıpları ile ilgili e, hizmet alabilecekler. E, bir de iki bin yirmi üç bir sonraki eğitim öğretim yılı, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı başladığı zaman normal ders eğitim öğretim devam ederken yine akşamları dersten sonra veya hafta sonları yine aynı telafi programının ikinci fazı devreye girecek. Yani bir ay daha telafi programı yapacağız. Ee, aynı şeyi o gecikme yaşayan öğrencilerimiz için de şu anda cari olarak zaten destekleme yetiştirme kurslarında yapıyoruz. Dolayısıyla buradaki ana odak kitlemiz depremi bizzat yaşamış olan o bölgedeki öğrencilerimiz. Dikkat ederseniz mesela geçen haftaki tatil de iptal etmedik. Çünkü insanların tatile de ihtiyacı var. Yani bu olağanüstü koşullardan geçtiğimiz için yani şeylere müdahale edip süreçlere bir değişiklik yapmak istemedik. Dolayısıyla akademik takvimi de zamanda tamamlayacağız. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının başlangıcını da zamanda yapacağız. Yani öne çekme diye bir şeyimiz yok. Zaten bu iki aylık telafi programını e, çok başarılı bir şekilde, yoğun katılımlı bir şekilde e, tamamladığımız zaman zaten hiçbir öğrenme kaybıyla ilgili bir sıkıntı olmayacak. Zaten biz o iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında da destekleme yetiştirme kurslarıyla bu öğrencilerimizi özel programlarla desteklemeye devam edeceğiz.